Gençler, çok uzun bir aradan sonra yapı kapışmalarına kaldığımız yerden Roket takımıyla devam ediyoruz. Hoş geldiniz gençler.
Hoş geldin.
Bugün yanımda Orta Doğu Balkanların en iyi ikilisi, en iyi builder takımı MelisBaba ve Caco.
Gel gel yan yana yan yana.
Yanımdaysa Orta Doğu Balkanların en iyi amelesi, en güzel buildleri yapan insanı Emad sıfır dokuz ve sol tarafındaysa Orta Doğu ve Balkanların en acımasız, en sahtekar insanı Crazy Craft'ta herkesin sinir olduğu
Benden bahsediyor arkadaşlar. Ben muhteşem ben.
Amasya'nın gülü.
Sinsiveyle Amasya'da göre Batu sıfır beş'ten birlikte build kapışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam.
Buradan selam Amasya'ya.
Amasya'ya selamlar diyoruz. Siz nereye dilemek istiyorsunuz? Sen e,
Ee, e, bütün memleketin her yerine, kuzeyine, güneyine, doğusuna, batısına, İç Anadolu'suna hepsine selamlar olsun.
nereden izliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Melis babacığımız Muş'ta selam yolladı.
Aynen öyle, yorumlara spam.
Biz de buradan sevgili İran halkına selamlarımızı yolluyoruz <laughs> diyorum ve
<laughs> İran Kürtlerine selam olsun. Hadi bakayım.
Buradan modern
o zaman
Ya
ev.
Güzel.
modern yapıyoruz.
Modern.
Hadi.
<laughs>
beş dakika süreniz başladı arkadaşlar. beş dakika iç...
ne? Beş mi?
Evet, beş dakikada Build Battle'da normalde modern evi kaç dakikada yapıyorsun Emad kardeşim benim? Söyle bakayım bana. Söyle bakayım.
Bir saatte.
Renklerimiz nasıl? Renklerimiz nasıl Ceco bak. Böyle, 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 böyle.
Ya ya Melis Baba, zengin versus fakir evi yapmıyoruz. Diamond Blue ne alaka yani? Ne, niye yani? Bu niye önerdin ki bunu? <laughs>
Quartz,
<laughs>
Abi, modernlik sadece zenginlere
quartz, quartz en iyisi quartz.
Olmazsa olmaz ama.
tabi bir şey mi?
Modernliği görgüsüzlükle karıştırıyor galiba Melis Baba. Ben takım arkadaşımdan şikayetçiyim arkadaşlar. Vizyonu yok bunun.
Aa, ben seni bir terk edeyim de gör.
<laughs>
Arkadaşlar ben bitiriyorum. Siz hala evleri yapamadınız.
Nasıl bitiriyor?
Ne bitiriyorsun?
Hadi lan oradan.
Bazuka.
Şaka yapmıştım, ortamı gelmek için de fazla gerildi. Arkadaşlar biraz hızlansak diyorum. Daha bir şey yapmayanlar henüz
Melisbaba,
Ne ne demek
daha.
Melisbaba.
hızlanırsak?
Evet, hızlansak diyorum.
Efendim, efendim.
Modern ev dediğin kuarstan olur, tamam? O, onun için ilk önce kuars koyuyoruz. Kesin. Net.
Evet, çok doğru.
Aa, siz ne diyorsunuz?
Çok doğru.
Aa!
Güzel dedi.
Siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Öyle. Evi kuarstan olmayan evine modern demesin.
Bu ne?
Bir kere böyle. Chat, bu kuralı bil, ona göre oylama yapacaksan ona göre yap. En beğendiğini, tamam chat?
Oylama yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de oylama yapacağız ya. Siz biraz hızlı olur musunuz arkadaşlar? Lütfen rica ediyorum.
Hayatımda yaptığım en hızlı evi yapıyorum şu an.
Ben hızım ya, ben.
Sen hız mısın kardeşim benim? Ha? Senin adın hız mı yoksa?
Ben hızım, ben hızım. Biri kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim.
Vay.
Evet, aynen öyleyim.
Anne, McQueen bugün çok üzgün. <laughs>
<laughs>
Asfaltta ağlatacağım.
Ben sizi biraz daha ağlatacağım ama. Ben sizi biraz daha ağlatacağım arkadaşlar. Bence.
Ya Melisbaba bir şeyler yap. Ben büyüğüme bakma benim. Bir şeyler yap.
<laughs> Melis, Cacat, ikinizi bir yere koyduk, bir şey yapın.
Ne yapabilirim ki?
Gözünüzü seveyim yapın. Yani bu...
Ya sen bir ikimizi yan yana koydun da ikimiz de birbirimizden beteriz bu konuda.
Evet, biz bunları ne yaptık?
<laughs> Biz niye takımız?
Kardeşim onu kasıtlı yaptım. İkiniz bir kişiyi yaparsınız tamamlarsınız diye de onu da beceremiyorsanız ben ne yapayım? İkiniz bir build'i yapamadınız mı? Bana onu söyleyin.
Melis Baba, Melis Baba, bur buralara pencere mencere boşlukları oluştur, cam koy oraya.
Efendim? Uh.
Kaç kere boyut yaptın da çok hızlısın Allah aşkına.
Benim eski adım Builder kaydı oğlum.
Ya bırak Allah aşkına, kim
Ha, tam
Builder K mı?
koymuş o ismi ya?
O
olarak hangi tarihler arasında, hani izlemediğim bir yıl dönem mi oldu?
Benim bildiğim hep kötüdür Buğra Kağan'ın bu yılı.
sen demek seninki benimkinden beterdir.
Hep.
Kes sesini. Hala sen Allah bilir gidip bir yedi on blokları kullanıyorsundur.
Biz arkadaşlarımızı bozmak için mi Bu yarışa girdik acaba?
Evet.
<laughs>
Hayır.
Evet evet.
Ben Batu'yu tanıyorsam adım gibi eminim ki neydi onun adı?
Crazy Craft nasıl bitiyor?
Gider meşe tahtası kullanır. Üstüne kuvars kullanır. Al modern ev diye verir.
Kuvars kesin. Kuvarssız olmaz.
Kuvars, çünkü Batu bir yedi ona hala yükselemedi.
Kuvars.
Kabul edemiyor Minecraft'ın başka versiyonlarına.
<chuckles> bir yedi on olsa iyi. bir altı dörtteyim ben hâlâ.
Arkadaşlar şimdi hemen ekrandaki arkadaşlar size çok güzel bir komut gösteriyorum. bir, iki, üç saydık değil mi? Geldik buraya oturduk. Slash slash e, ne yazıyoruz?
Ee, ne yazıyoruz?
Hemen C Y L yazıyoruz, tamam mı? C Y L. Sonra başına H
Ha,
Oo, araba.
koyuyoruz.
yuvarlak yapacak, yuvarlak yapacak.
H C Y L yazıyoruz. Boşluk bırak.
Sebebini biliyorum ben.
E, slate.
Tamam Emad, şu anda dersine geri ihtiyacımız yok kardeşim benim. Sen devam edebilirsin.
Ay ya ya ben buradaki arkadaşlara da ders niteliğinde veriyorum.
Arkadaşlar.
Sonra buna dört diyoruz.
Oo, Cacat.
Üste doğru da on diyoruz. Ve hemen arkadaşlar yapıyor.
Benim anca getir götürümü yapar o. O boş yapmasın, getir götürümü yapar anca.
Hadi bakayım. Nasıl?
Ya Melis Baba ocağıma incir ağacı dikme!
Niye bu kadar?
Niye ev dikiyorsun evin önüne?
<laughs>
Pislik insanlarsınız lan.
Sen güzel, gayet güzel. Sen sen çatıyı hallet, ben içini halledeceğim.
Ya ablacım oraya çatı gelecek. Vallahi olur yok. Bize gelişi böyle zaten bu çatının.
Hadi arkadaşlar.
Ya ne yap?
Ne hadi sen niye gerilim verip duruyorsun?
Ya oğlum.
Ne yap ne yapmış olabilir Buğra bu kadar sürede?
Hay ben bir şey yaptım lan değil. beş dakika çalı.
Ya ben Burak'ı tanıyorsam ağaç koydu, büyüttü, yanına havuz yaptı, iki tane de blok koydu işte.
Nereden biliyorsun, bana mı baktın? <laughs> The...
Aa, modern ağaç ev mi yaptı? Bunu mu diyorsun? <laughs>
Evet yani Burak'a ne yapmış olabilirsin, gözünü seveyim.
Elektrik lazım. Elektrik hizmet ver. Hizmet ver. Bu hocam hizmet. Ya gitmiş fışkiyi ışıklandırmış. Allah'ın fışkiyesi zaten dışarıda. Güneş ışını var orada ya.
Orayı ben hallederim.
Güneş girmeyen eve doktor giriyor. Öyle dediler bana.
Yok Emad girer, ben emin olabilirsin. <laughs> Güneş girmedi ve bu saatten sonra İranlı girecek. Hadi.
Yo yo ka- kapıları kapattım. Giremez öyle kolay kolay.
Tamam.
<laughs>
üç iki Bitireyim mi?
Dur. Hayır ya dur, bitirme, gözünü seveyim
iki
Hadi bitir yani ha.
bitirme bak. Meslek hayatıma leke süreceksin sen var ya.
bir bir bitti. Herkes yukarı gelsin, kimse kimseye bakmasın. Herkes yukarı gelsin, kimse kimseye bakmasın. Herkes yukarı gelsin.
Tamam.
Bakmayın, herkes yere baksın.
Geliyorum.
Herkes yere baksın.
Tamam evet hepiniz yere bakın tamam mı?
Yere...
Hepiniz komple yere bakın.
Tamam. <chuckles>
Ya da havaya bakın.
İlk ilk arkadaşlar ilk Batu'ya gidiyoruz. Gel Emad. Emad gel. Emad bırak.
Tamam.
Dur.
Bir saniye.
Dur.
Hazır mısınız?
Emad hala orada uğraşıyor. Emad yapamazsın. Gel.
Aa!
Gel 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 gel. Emad gel.
Ta tanıtıyorum size.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şu Melislerden çalmaya çalıştığım şey buraya gelmiş.
Oo. Bir saniye.
İlk önce bir yorum yapabilir miyim? Bir yorum yapacağım.
Bir dakika.
Bundan sonra anlattığı her şeyi ona göre anlatsın.
Tamam. Alayım.
Ben şu an bir yedi on evi görüyorum. Devam
Kanka biri
Evet.
edebiliriz.
bir yedi on görsen iyi. Ben bir beş iki görüyorum direkt.
Arkadaşlar ben ev görmüyorum.
Yani A
A, bir dakika yanılıyorsunuz. Buradaki blokların bir yedilerle falan ne alakası var? Bunlar <unintelligible> Bunlar
<laughs> Modlu bunlar da. Modla gelmiş.
Oğlum ta ya bir on altı beş tamam, yanlışlıkla bir on altı beş, hani onda insan düzgün kullanır kapıyı.
şey bir bir on altı beşte geldi.
Oğlum kapıyı şöyle yanına takamadın mı?
Bu ne harbiden,
Niye?
Şuradan böyle bir güvenlik açığı var.
bu ne ya?
<laughs> O kadar.
Ve yatağı gördünüz mü? Burada yatağım da var bu arada.
Kardeşim sen gerçekten gerçekten bir altı dört mü bir altı beş mi?
Evet.
Artık hangi sürüm yaptım bilmiyorum da şu ne?
Hadi kardeşim benim, bu ne?
O benim bak tamamen kendi fikrim olan
O
Ah.
Bu bize fışkiye.
böyle
Gerçekten siz...
Evet.
Bu
Blok,
Bir dakika, bir dakika.
Nereden tanıdın?
bloklarına kadar çalmış adam ama yapamamış işte.
Bir dakika gelin. Oo, burayı kim yaptı?
Bu ne lan?
Ya bizim ev burası işte,
Abi
Ha.
malikane.
bir şey diyeceğim.
Aa güzel ha.
A, fıskiyeyi çalmışlar.
Bir şey diyeceğim.
Şşş.
Arkadaşlar biraz medeniyet yükselmesi var burada.
Tabii tabii gel gel içeriği gezdireyim, gel Burak'a, gel gel gel.
Açık. Bir saniye, bir saniye, dur dur dışarıdan bakalım.
Aa içeride mi var?
Hayır hayır. Şeyin şeyden sonra, Batu'nunkinden sonra büyük bir medeniyet atlaması yaşadık.
Harbi
Evet evet.
Betonları kullandık.
ya, bir şey söyleyeyim mi?
İlk
Yemin ederim.
Bakın.
betonlar.
Taş devrinden <laughs> taş de taş devrinden şeye kaçmaya
Bakın yapmaya çalıştığı şey buydu işte.
Ama yettirememişsiniz.
çalışıyorum.
Pencereler hep yün.
Beton yetmiyor. Onun için cam kullandık duvarlara. Gel gel.
Evet evet.
Oo!
<chuckles>
Cacat, içeri köylü de atmışız kardeşim beni.
Ya o köylü burada dur.
Bakayım.
O evin temizlikçisi de şuraya koymuştum, çıkmış oradan.
E, ta, evi temizlemeye gitmiş oğlum.
<laughs>
Ses sistemini temizliyor baksana.
He he. Temizliyor temizliyor. Evet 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 evet. Bu burası
Oğlum
Oha televizyon var.
televizyon. Evet tabii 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 tabii. Biz yaptık yaptık yani.
Ben şu
ben size bir şey diyeyim
Dedik ya.
adamı tanıyorum
mi?
Mimar Sinan bir, Cacat iki.
ya.
Herkes söyler bunu.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Ben bu build'e
Bizim
Çok güzel.
bayıldım.
köylüyü öldürüyor Batu.
Köylü değil, temizlikçi. Şunu
Ay pardon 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 özür dilerim.
<laughs> Tamam, gelin gelin sıradaki eve bakıyoruz. Sıradaki ev, sıradaki ev.
Sıradaki ev tabii ki de benim muhteşem başarısızlık abidem.
Oo! Bu sefer arkadaşlar bir dakika.
İtirazım var. Bu, bu modern ev değil. Burada kale male var. Bir şey. Bu ne
A, bu
Buraya, buraya
ya?
korkunç ev.
kale yapmış adam.
Bu korkunç bir ev bu arada, ben size söyleyeyim.
Kanka burada
Hayır bu arada gayet gayet modern bir bak. Bak modernizeyi veriyorum.
burada gerçekten burada çağ atlamışız.
Bu ne böyle? Fazladan puan almak için bütün yeni blokları kullanmış bu adam.
Evet <laughs> ama şimdi bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Build kapışması çekiyoruz.
Hayır ama şimdi.
Adam haklı.
Ama ama build işte güzel bak.
Sıradaki konu için bunun bloklarını çalın arkadaşlar. Güzel bloklar seçmiş, çalın. <laughs> Gelecek konuda,
<laughs>
Evet.
gelecek konuda bunu alırız. Yani bir şey değil mi? Emad'ınki güzel gerçekten. Ahıra benzemiş. Yani orta çağda bir ahır diyebilirim ben buna.
Aa öyle mi Burak, öyle mi?
Evet arkadaşlar gelin de bari ev görün. Gelin. Gelin
Bakayım.
Ne, ne yapmış olabilir Allah
arkadaşlar.
Bakalım ne yapmış?
aşkına, ne yapmış?
Bu ne lan?
Arkadaşlar, arkadaşlar Orta Doğu
O o
Aa.
Balkanları eski
Oğlum bayağı bildiğin villa yapmış.
Oha!
eski eski bir yedi
Oha!
Allah!
on tarzının evine gitti sizlere.
Aa önü var.
Bu çiçekleri ne ara bu çiçekleri nereden buldun?
Eski
Cacat.
nasıl buldum? Adam ben diyorum size bir yedi onda kalmış diyor, bu çiçekleri nereden buldun?
Nasıl ya?
Sen ciddi misin?
A, a!
Oğlum şezlong bile yapmış.
Sen
Söyleyemiyorum fakirlikten adını.
Hayır bir dakika bir dakika.
Evet.
Buğra, bu çiçeğin adı ne?
Efendim kardeşim.
Uzak dur, uzak dur.
Hangisi?
Bu dur uzak dur.
Açelya'yı mı diyorsun? Açelya. Açelya.
Harbi yapmış.
Ama açelmiye.
Kardeşim bunları ben... Kardeşim ya bunları ben biliyorum.
Evet.
Sen bir iki de adam daha şey bilmiyor lan Minecraft'ın yeni sürümünde bir on sekizde gelen, bir de bir on dokuz çıktı.
Azelya yazıyor.
Bakın.
Aa, bir espri yaptım,
A!
Göl...
iki saattir kendim gülüyorum. Hani açelya açelme ya. Tamam.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Çok modern yapmadım be evi baba cidden.
Oğlum bunu nasıl yaptın sen? Bu, bu çalıştın mı sen
Çok iyi.
Ya
bunu önceden?
Tabii çalıştı.
evet bu arada çalışılmış gibi
<laughs>
Bence de çalışmış buna ya.
duruyor.
Çalışılmış bu.
Ama bir dakika
Çalışılmış.
Tabii ki de tabii ki de.
bir şey diyeceğim.
Oğlum.
beş dakikada bunu yapamaz.
Hakem kim?
beş dakikada değil. Be ha, arkadaşlar beş dakikada yapmadık.
Yan ekranlar kontrol edilsin. Hakem kim? Yan ekranların kontrolünü istiyorum. <laughs>
Emad'ın ışığı patladı videonun bir yerinde. O görüntüyü veririm. on dakika boyunca Emad'ın ışığını beklerken ben de gittim yaptım. Siz de zaten gördünüz.
Evet.
Yalan bu arada. Böyle, böyle bir şey yok.
Bence
Bu arada şurayı bitirememişsin.
e, kes sesli kardeşim benim. Ya sana ne, ben copy paste yapamıyordum.
Al.
O!
Ben orayı öyle yarım bıraktım.
Ya Burak abi bak şimdi sen çok konuşuyorsun ya, bak bak.
Tamam.
Bak.
Sıradaki, sıradaki konuyu seçiyoruz. Birinci ben, ikinci Cacat, üçüncü Batu, dördüncü Emad.
<gasps> Bu ne?
Aha çakmak.
Seni var ya, seni var ya. Hayır, hayır yapma.
Artistlik yapmayın bana.
Ya, ah, sizi
<laughs>
En azından Ema- bir dakika, en azından Emad'ın olduğu yerde ikinciliği kaptım.
de öyle.
Emad kötüsün, kolaysın.
Emad çok
Oğlum
Git kumda oyna.
kötüydü.
ben iyi. İkinci benim bu arada yorumlara yazın.
Hayır.
Ben sonuncu mu oldum?
Emad sonuncu oldu kardeşim, sen üçüncü oldun.
Oo çok iyi.
Ben birinciyim.
O evle üçüncü olduysam var ya.
Arkadaş <laughs> ben jüri ben olduğum için şimdi sıradaki konuyu sıradaki konuyu Melis çekiyor.
<laughs> Oo, çok iyi.
Çek Melis.
Tamam.
Ne geldi? Konumuz ne?
Hop bakalım neymiş?
Ne?
Fast food.
Fast food dükkanı yapıyoruz.
Yes işte bu benim konum.
Fast food.
Fast food konusu.
İşte bu benim konum. İşte bu benim konum.
Ama.
Gel.
Gidin.
Bizim hemen caddede köfteci.
Evet, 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 evet.
He, tamam o, o aracı yapıyoruz, anladın?
<gasps> Onu nasıl yapacağız?
Tamam transit tamam.
Tamam.
Ya da yaptık ya, biz M N G kargo yaptık zamanında, gel gel.
Adı adı. Tamam doğru dedim, doğru.
Oo evet, bunlar M N G kargo yapmışlardı bir dönem. Bedavaya güzel yayınlarda reklam yapmışlar.
<laughs>
Neyse biz de yaptık ama olsun.
Ben bildiğimiz esnaf arabası yapayım derken yanlışlıkla kamyonet yaptım galiba. Biraz büyük oldu.
Evet, bu kamyona
Neyse bol bol
<laughs>
benzedi.
yiyeceksiniz ya.
Kardeşim benim sen...
Bir dakika, şimdi bunun önü hangisi? Ne?
Ya önü nasıl hangisi Allah aşkına, buraya koltuk koyunca ne oldu?
Yarasa çekil be yarasa be.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Cacat sen neci yap biliyor musun?
He.
Çukurun köfteci. Nasıl?
Ay en sevdiğim.
İşte belli. Oğlum bir de İran'da yok diyorsun. Nasıl yok kardeşim benim o?
<chuckles>
Ha?
Ha, tükürük köftecisi yok işte o yüzden.
Ben biliyorum ayna yapmayı.
Nasıl biliyorsun ya? Aa oh, oha!
Bak.
Ayna yaptı.
Harbi mi?
Sen
<laughs> Helal lan sana.
Nasıl yaptı la?
babaya laf mı ettin Cacatçı?
Yo yo, şu an saygımı kazandı. Şu an çok büyük saygımı kazandı bu yaptığı aynayla beraber.
Ha, düne kadar saygın yoktu yani ha?
Duydun mu Melis? Düne kadar ben olsam terk ederdim.
Detay, deta, de, detaylarda boğulmayın arkadaşlar.
Yaptığı şey yani...
Detaylarda boğulmayın.
<chuckles> Çok
Burak
Ben T N T...
Antalya
kurcalama canım.
zamanı gelmiş değil mi?
Havalimanı.
T N T'lerdim ben olsam Melis. Yani ben olsam direkt orayı T N T'lerdim baba. Direkt oraya git T N T'le baba.
Ya Melis baba, ambulans mı yaptık, bu ne?
Oo, ambulansla yemek güzel fikir yalnız.
Hmm.
Ben size bir şey diyeyim mi? Ben
Ne yiyeceksin ambulansta Allah aşkına, ne
Ya.
Aa.
yiyeceksin?
serum,
Serum.
<laughs> Serum yiyeceğim.
serum. Oradan iki serum getir. <laughs> Veya aşı ye direkt oğlum.
<laughs>
<laughs> Şey diyeceğim Batu, ikinci ekrana hala bakıyorsun. İzliyorum seni şu anda kardeşim benim. <laughs> Emdin emdin.
Yok yok ya.
Ekranı emdin kanka.
Bir an A F K kalıyor değil mi? O A F K'ları anlayabiliyoruz.
Aynen öyle. Batu emdin oraları kardeşim benim. Niye böylesi?
Ya bizim şurada bir camın camdan görüyorum şey var. E, McDonald's var da ona bakıyorum ya gerçek
Melis baba Dorse'yi bir
<laughs>
hayatta.
yükseltsene.
Hadi Dorse Dorse kamyonu diyor, arkayı diyor.
Neyi? O ne demek ya? Ha.
<laughs> Melis,
Oysa arkadaki.
Ya bir boy bir boy yüksel.
Melis senin ehliyetin var mıydı?
Hayır yok.
Ya ilk ilk
Belli.
Boş ver abla
ilk yok.
<laughs> Olmadığını şu an anladık kanka.
olmasın. <laughs> Bak bende de yok. Gerek yok.
Cacat ehliyeti aldıktan sonra araba sürmek için araba alacağım bahanesiyle adamı ayağına getirip adamın arabasını sürdüğünü biliyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Ama Cacat
Sonra <unintelligible> vaz mı geçti?
O arabayı o gün almadım. O kadar pişmanım ki o arabayı o gün almadım. Var ay. Niye, niye beni üzdün şimdi?
gitti.
Modum düştü.
<laughs> Hayır.
Bak şimdi modum düştü benim. Bu ilk yapamayacağım.
Ne? Hayır.
Bana saldırıyor.
Pişmanmış gibi yapıyor.
Hakem, hakem bana saldırıyor şu an. Duygusal olarak çöküş yaşadım şu an.
Hakem de benim. Ha hakem de benim. Hakem. Arkadaşlar Cacat ehliyeti aldı.
Hakem kimi kimi şikayet ettim böyle.
Araba sürüp test etmesi gerekiyor. Sahibinden komdan arabayı beğeniyor. Adamı yanına çağırıyor. <laughs> Arabayla tur atıyor. Adamı gönderiyor sonra. Ya bu Adam rahatsız ya.
Jojo sen niye böylesin ya?
Yemin ediyorum.
Melis Baba, Melis Baba buraya niye koltuk diziyor? Melis Baba zaten avuç kadar yer yani. Ağzımı açtım şimdi.
İçinde de iç, içinde de var. İçinde de olmaz olur mu?
O içinde yemek yapacağız, içinde yemek yapacağız. Nasıl satacağız yoksa?
Ya karışmışım ya.
Ar- arkadaşlar süreniz son iki dakika. Lan kim
İki dakika mı?
Bir şey patlıyor.
T N T patlatıyor? O patlatanı dö...
Bir şey patlıyor hakikaten lan. Şu benim kendim mi?
Ben patlattım, ben patlattım ha.
O, o pa...
Oğlum nasıl bir build'e patlama lazım olabilir acaba?
Çok eğlendim.
Maden mi kazıyorsun?
Emad.
Bir daha patlatayım mı?
Aa.
<laughs>
Emad patlat, senin kafanı patlatmaya şuraya az önceki komutla geliyorum, video öncesi komutuyla. Hadi bak.
Hayır hayır.
Son bir dakika sevgili arkadaşlarım.
Çocuk yapacak şimdi bizim kamyonu.
Son bir dakika.
Oo.
Dolandırıcılık resmen.
Son bir dakika.
Zaman o kadar hızlı işlemiyor.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? on dakika geçti az önce dediğim şeyden sonra. Demek ki videom çok hoşuna gitti kardeşim benim. Senin sana bu ilk yaptırmamız gerekiyormuş. Onu anladık. Hadi bak.
Ya ben çok iyi builder'ım aslında. Dededen kalma bize miras, biliyor musun bu iş?
Gelin arkadaşlar. Gelin.
Tamam tamam ben geldim. Tamam hiç sıkıntı yok.
Hadi. Hazırsanız Batu neresi senin? Burası mı?
Benim burası sarı.
Oo arkadaşlar.
Bu ne lan?
Arkadaşlar inanıyor musunuz? Arkadaşlar
Oğlum.
Oha.
Batu. Batu sen ciddi misin?
Bu bir yedi on değil.
Batu bir sekiz dokuza atlamış.
Hayır arkadaşlar şimdi bir dakika. Gel buraya getir.
Pardon bir on iki iki. Colorful update. Colorful update.
Evet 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 evet.
Colorful update'e
Ay.
A- ama şey de var bak bak bir on yedi de var bak.
gitmiş.
Görüyor musun?
Kanka o bu modla
bir on iki iki, bir on yedi karışım.
Mod da gelmiş. Mod da gelmiş.
arkadaşlar sen ciddi misin? Otoparkına kadar düşünmüş McDonald's'ı.
<laughs> Arabada koyacaktım, süre yetmedi bak.
Ben bu arada kabul etmiyorum.
Arabada koyacaktım, süre yetmedi.
Kardeşim araba koyacağına keşke içeride oturmaya yer yapsaydı.
Keşke bir ışık koysaydın.
Dur dur, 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 dur daha hizmete açılmadı burası.
<laughs>
Geç geç geç
Onu
Tadilat tamam
geç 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 daha
onu onu anlayabiliyoruz.
tadilat.
Yan tarafa kayalım arkadaşlar.
hizmete açılmadı.
Ben on üzerinden bir veriyorum, siz?
Ben de aynı abi saymam ki ben yani ne yani M harfi koymuş.
Oğlum
Fast food böyle fast food mu olur lan?
bu yağ bir şey diyeceğim.
E, hızlı.
Gelin yan tarafa arkadaşlar.
Ne hızlı?
Ne olduğunu anladın mı hemen?
Ar bu bu bu
Oo, bak işte.
Gelin gelin gelin.
bu bu bu
Amerikan var.
Köfte ekmek arabası yaptım ama
Emek var.
bir dakika
ekmek yok.
Çok Amerikan var.
bekle bekle. Bu John John Craft'ta benim yaptığım ekmekçiyi şeyciyi çarpmış. Orada Coca-Cola da satıyorduk önünde. Sen onu hatırladın değil mi?
<laughs>
<laughs>
O ona gitmiş.
Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Jojo'daki yeri yapmış. Şırdan satıyordum.
Evet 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 evet.
Şırdancıydım. Şırdan satıyorduk. Ulan ay, iç build'ine kadar gidip yapmış. Sen ne pislik bir insansın.
Sen bir hırkızsın.
Ama şimdi buradaki sorun ne biliyor musunuz?
Ne?
Batu'dan virüsü kapmış Cacat. Biri de onu burada işliyoruz arkadaşlar. Burası tam bir...
<laughs> Doğru.
<laughs>
Şu Redstone bloğu ile Iron bloğunun birleşimi bir kere.
Burası da... Yani...
<laughs>
Ama
Bir şey değil.
Hayır, renk seçimi de o kadar koyu ki.
bakın bunlar yeni. Bakın bu, bu yeni, bu yeni, bu yeni.
Kanka evet yeni e, çerçeve merçeve var.
Bak, aynalara bakın, aynalara bakın.
Şi... Şu aynaları bile var ya. Siz ciddi
Ben bu arada
Oo.
misiniz?
bunu buna da buna da bir veriyorum.
Bir şey diyeceğim.
Hadi bak.
Bir mi?
Siz
Ben Batu'ya...
Evet bir.
anlarsınız.
Bir saniye, ben Batu'ya iki veriyorum. Cacatlara bir veriyorum.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Benimki dört falan olur.
Güzel evet.
Emad'ı falan da gördükten sonra dört olur benim.
Yani hayır. Oğlum Facebookçu dedik, sen kaçak ticaret yapmışsın. Burası ne? Emad
Bu ne?
Arkadaşlar
Aa,
Bu ne?
Ee, bu ne?
fast food'un kendisini yapmış bu.
Evet evet, şu an daha iyi bakıyorsunuz.
Bu ha hayır.
Patso mu bu? Sosisli patso.
Aa bak şimdi sosisli bu işte bile. Aa, şikayet ettim Sağlık Bakanlığı'na sana, hadi bak.
Aa,
<laughs> Hayır.
Bu ne?
aa, bu sosisli, bu sosisli, hani anladınız mı
Bu
O da
sosisli?
ne peki, bu ne?
patates kızartması.
O da patates işte bak, hop hop hemen.
Oo, smoke'la biri. Şimdi
Tabi
<laughs>
Aa.
tabi.
sorun ne biliyor musunuz?
Hatta şey.
Biz bunu yapmak isteseydik Hypixel serverına gider yapardık.
Ben buna sıfır verdim.
Hypixel serverındaki olayı gidip yapmışsın sen direkt. Duman muma.
Ay be,
Evet, Speed, Speed Builders
Ne efekt mefekt.
ama bak bak şimdi bak.
gibi.
Fast food dediniz.
Arkadaşlar ben
Ben buraya B harfi çizip Burger King'le yaptım diyebilirdim.
Sıfır.
Ama ne yaptım?
bir şey diyeceğim.
Gittim içeriğini yaptım.
Oo, laf atıyor, laf atıyor.
Tamam bir şey diyeceğim. <laughs> Dişlisi on iki daha iyiydi.
Sıfır.
Söylüyorum. Batu'ya üç, Cacat'a iki, Emad'a bir
Sıfır.
<laughs> üç oldum.
veriyorum. <laughs> Hepsi gördükçe vasat vasatı vasatı görüyorum.
Bana mı bir veriyorsun?
Gelin arkadaşlar.
Oğlum.
<laughs>
Gelin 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 gelin
Geç.
Aa, bu Domino's mu?
gelin.
Bu ne yapmış?
Bak hemen renklerden, hemen renklerden anlıyor benim kardeşim
Oo.
Domino's.
benim.
Ya
Domino's aynen.
Domino's.
hadi lan oradan ya.
Domino's Pizza.
Oo. Çalışılmış, çalışılmış. Bu ne oğlum? Bu bunu nasıl yapabilirsin sen? Sen hayatın
Harbi lan bir
Oha
boyunca kaç kere bu
dakika.
Buğra.
build yaptın ya?
Bu videoyu izlemek için sabırsızlanıyorum.
Kardeşim benim, ben eski bu...
Bakıyorum nasıl bir hile yaptı acaba?
Sabırsızlanacaksın tabii ki de, hile mile yapmadım kardeşim beni.
Bir şey diyeceğim oğlum, sunucuda bizim dışımızda bir hayalet falan. Taba basın. Taba basın.
Aha. Ulan o, o kodu yazdırmadım Cidax'a, öyle bir
Aa, bir dakika. Aa, yo, hep biz.
Vur abi bir şey, bizim builder'lardan birinin yanına falan mı aldın?
kod var.
Doğruyu söyle. Benden önce Trabzon'a biri mi geldi?
Hayır kardeşim. Hayır, hangi aç oğlu aç para ödemeden pizza mı yedi?
<laughs> Ben ben yedim. Ben yedim. O şey değil miydi ya?
Belli aç.
Promosyon değil miydi o? Ben promosyonunu yedim.
Hayır.
Emad gerisini Emad yedi. Emad aç.
Hayır.
Emad Trabzon'a gelmese mi acaba bu gece? Onu bir düşünsek.
Trabzon'da Domino's yok bu arada.
Aa.
Arkadaşlar.
Zaten
Trabzon'da Crackers var.
Nasıl Domino's
gelemeyecek galiba baksana.
Cacat bu gidişle gelemeyeceğim.
yok?
<laughs>
Aha.
Crackers var. Crackers orada bol bol.
Arkadaşlar son konumuzu seçiyoruz. Gelin.
Gemi tekne.
Gemi veya tekne.
Ne gemisi ya aman.
Gemi veya tekne.
Beğenmediyseniz bak bir konumuz daha var.
Jojo burası.
Bir dakika.
Bir konumuz daha var. Oy birliğiyle çekebiliriz.
Yok yok. Gemi iyidir.
Heykel mi gemi tekne mi? Heykel diyenler buraya, gemi di- Hey heykel diyenler
Heykel, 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 heykel.
Gemi lan gemi lan gemi gemi ne heykeli, manyak mısın?
Heykel, heykel. Oo, heykel, heykel yapması kolay.
Heykel diyenler buraya gelsin. Heykel diyenler yeşile. Heykel diyenler heykel yapıyoruz.
Tamam heykel. Hadi heykel.
O zaman heykellerimizi yapıyor muyuz arkadaşlar? Bana onu söyleyin.
Yapıyorum.
Ya yapıyoruz, yapıyoruz.
Heykeller geliyor.
Evet.
Yapıyor muyuz heykellerimizi?
Bak renk şu.
Bana onu söyleyin.
Gel git.
Evet. Yapı yani çalışıyoruz.
Arka...
Yapıyoruz.
Bu en basiti bu arada. En kısa bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aa, Melis şeye geçti. Taş, taş devrine geçti.
Melis
<laughs>
<laughs>
iki saattir geçememiş miydin baba? Ha?
Hayır.
Arkadaşlar e, Domino's dünyanın en basit build'iydi yani. bir yedi on dönemlerimizde Batu bizim seninle çok Domino's yapmışlığımız vardı. Nasıl unuttun? Ha? Nasıl unuttun?
Evet evet, hatta Ramazan Craft'ı falan da Domino's falan çok yaptım.
Evet yaptın.
Ama ne bileyim.
Nasıl nasıl yapamadın?
Aa, evet.
Demek ki sen Ramazan Craft çekerken bu itleri çalıyordun. Öyle mi anladım?
Benim dedemin adı Domi'ydi.
Bu itleri aynen çalıyorduk ya.
<laughs> Ama nasıl nasıl itiraf ettiriyoruz Batucuğum, Cacat'cığım görüyor musun?
<laughs>
Biz işte böyle...
Bunlar böyle, bunlar böyle dız, bunlar komple dız. Bunlar hayatı dız
Bunlar
Yok yok.
olmuş. Mesela bu biraz bücür mü oldu sanki?
Seni mi yapıyorsunuz Cacat?
Bana mı diyorsun?
<laughs> Ya seni mi yapıyor?
Ne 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 sesleniyorsun sen? Yan komşu sesin çok geliyor sen ne?
<laughs> Ya ya
Hey beni sinirlendirme.
Aa,
Oğlum ben
seni
boyla alakalı dalgalar.
birinin heykelini görüyorum ya.
Melisbaba yemek servis etsin mi bu?
<laughs>
Fast food'la birleştirelim bunu.
oğlum Facebook'ta
Rapid
Ha.
Facebook az öncenin konusuyla son bir dakika. elli dokuz, elli
Bir dakika yeter.
Caco şuradaki blokları değiştirmen lazım.
sekiz, elli yedi. Cacat çabuk replace çek.
Değiştir.
Cacat çabuk replace çek. Hadi.
Ya değiştirsin. Neyi değiştiriyoruz Melis?
Hayır.
Birileri çok arşa çıkmış. Batu biraz daha küçük yapsaydın kardeşim benim.
<laughs>
Niye bu kadar yüksektesin?
Aa.
Niye yoksa sen özgürlük heykelini yapıyorsun.
Dur dur şimdi çok güzel bir şey yaptım. <laughs>
Buradan anlaşılıyor. Onun üzerine alev de koymayı unutma. <laughs> Tamam mı? Kamp
Dur dur
Melis
ateşi koy.
çaktırma.
Baba.
üç, iki, bir.
Hadi bakayım.
O zaman hepinizi yanıma çekiyorum.
Aa, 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 dur dur tamam tamam tamam.
Öyle bir an. Melis düştün mü? Allah seni
Yere bakıyoruz.
Yok.
O zaman dur yere bakmıyoruz. Direkt Batu kardeşimize geliyor musunuz? Gelir misiniz arkadaşlar?
Oo.
Oo, bu ne?
He, şimdi anlamlı oldu. Özgürlük heykeli yapmış adam.
Bu pek özgür gibi değil ama neyse.
Bunu Batu abi mi yaptı?
Ce-
Ya böyle bir toplumda bu kadar özgür olabiliyor işte.
Bakın bunun ciddi
Böyle bir özgürlük heykeli.
böyle
manaları var, anlamları var. Tacını falan tamamen kendi elimle yaptım. Asla şey World Edit kullanmadım.
bu bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu Özgür Melis Baba oldu şu anda.
Keşke kullansaydım.
<laughs> Gözler değişince gözler gözler
<laughs> Dur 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 dur.
<laughs>
Melis gözlere bir el attı.
Çok iyi Melis oldu lan bu.
Direkt direkt Melis
Oğlum çok iyi.
direkt Melis o build'de oldu ya.
Çok iyi lan.
Yok öyle bir şey.
Çok güzel.
Arkadaşlar birinci ilan ediyoruz sizi, çıkın.
Direkt direkt çık. Direkt Melis. Tamam arkadaşlar video burada bitti. Zirvede bırakalım. Diğerlerine bakmayalım.
Evet evet çok iyiydi bu arada.
Hadi. Aşırı iyi oldu. Ben size bir şey mükemmel oldu. Yanda bu ne lan? Allah aşkına.
Çaycı. Çaycı heykeli bu. Çaycı. Çay sunuyor.
Oğlum ben bunu tanıyorum bir yerden bu arada. Bu şey değil mi? Keloğlan'da da vardı bu.
Hakkı öde.
Yo bu hakkı ödenmez.
Bu hakkı öde.
Hakkı.
Bu hakkı ödenmez arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Yani şu an yeni sürüme uyumlu oldu. Büyük bir seviye atlama var arkadaşlar sizde. Sizde ciddi ciddi.
Biz yavaş yavaş versiyon atlıyoruz. Bize güncelleme yeni geliyor.
Evet.
İnternet yavaş ya burada. <laughs>
Keşke keşke yeni sürüm bloklarını kullansaydınız tam olacaktı. Keşke de eski.
Çok iyiymiş bu arada.
Ya var var ya var.
Aşırı iyiymiş.
Yok yokmuş.
Aa benimki.
Ne gemi gemi heykeli.
<laughs> Ya gemi heykeli yapmış gerçekten.
Ya sen ciddi misin? <laughs> Sen ciddi
Ama bak bak.
Beraber yapacağım demiş işte.
misin?
Gemiyle heykeli beraber yaptı adam bak.
Gel.
Abi de su partikülleri çıkıyor buradan.
Nerede? Ben görmüyorum.
Gel gel gel.
Nasıl yaptın?
Baloncuklar.
Oha!
Partikülleri aç.
Çok iyi.
Güzel dokunuş. İkinciliği hak eder.
Arkadaşlar hızlı bakın, parmaklarım kopuyor.
Aha.
Ya sen mi yapıyorsun?
<laughs> Eli, bence
<laughs> Hıçkırık kaptım.
Mecburen komut bloklarını kapat.
biri, birisi hıçkırıktan geberiyor ama şey neydi onun adı?
Ben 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 ben. Çok güldüm. Aha Burak'a özgürlük heykeli.
Tamam oğlum sen.
Al işte.
<laughs> Bu da
Bu da özgürlük heykeli.
Bu bu görgü...
ya
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Konuşma yapıyorum Burak'ın başının üstünde.
e, başım üstünde yeri var kardeşim.
Bu net bir şekilde görgüsüzlük heykeli. Bu ne Diamond?
E,
bir on mu oynuyoruz? Ne oynuyoruz biz?
Değil mi? Bak tacın,
Ne yani bu?
kardeşim.
Ze
tacın şeyi kaybediyor kendini değil mi? Tacın elmas olmasının bir anlamı kalmıyor.
Ya bak.
Hayır hayır zengin versus fakir heykeli mi? Ne bu? Ne bu?
Aynen aynen.
Hani hani şunu yapsan anlarım bak.
Oğlum ben hiç değilse
Ateş, hani ateş efekti.
Sıfır puan verdim. Sıfır.
Sıfır.
ya ya
Ben de sıfır verdim. Sıfır.
Dur dur bunu Burak'a yapalım mı?
arkadaşlar
Bunu Burak'a yapalım mı? Hazır mısınız?
Lan Burak zaten bu.
ya yürü git ya. Yürü git ya. Kızgın yapıyor ya.
Bu bu.
Sen de arkadaşlar.
La, şey Trabzon'u Burak'a işte. Kızgın.
Ben ben yapıyorum.
Arkadaşlar.
Ben yapıyorum. Burak heykeli yapıyorum arkadaşlar.
Laz burnu mu yapmaya çalışıyor? <laughs> Ne çalışıyor? Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, tamam. Bu işi gerçekten en güzeli kimdi? Gelin, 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 tamam. Yani Batu'nun da ama Emad'ın
Ya bakın. Neden
El bir el birliği
düzenlemesi.
Batu'nunki en güzel biliyor musunuz?
yapmamız lazımmış.
Bir dakika.
Aa.
Batu temeli attı ama biz bunu kolektif bir şekilde hep beraber yaptık. Yani birlikten kuvvet doğar mesajıyla hıçkırık da kaparaktan videoyu sonlandırıyorum.
Bence
Evet.